Murat Bey, bugün bizimle olduğunuz ve paylaşımlarınızla bize ilham verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Şimdi birkaç kısa soruyla devam edelim. Zor bir durumda kendinizi toparlamak için ilk yaptığınız şey nedir?
Ya bizim bir kere savaş pilotları olarak aldığımız eğitimin gereği hem askerlik hem de savaş pilotluğu bunu gerektiriyor. İlk üç kural var. Biz acil durumlarda öncelikle durumu kontrol altına almak için durumu öncelikle analiz edelim. Durumun ne olduğu bizim için çok önemli çünkü. Başımıza ne geldi? Sonra durumun analizinden sonra da yapacağımız doğru işlemin ne olduğunu genellikle biliriz. Yani bu aslında eğitimin temel konusu. Hemen hemen başınıza gelebilecek bilinen her türlü olasılığa karşı önceden belirlenmiş bir takım prosedürler vardır. Bunlara biz acil durum prosedürleri diyoruz. O prosedürlerin tamamı bu emanetlerin taşıyıcıları tarafından her zaman en iyi şekilde bilinir, ezbere bilinir. Hiç düşünmeye fırsat vermeden ezbere uygulanacak şekilde refleks halinde uygulanabilir. Bu ancak böyle mümkün çünkü bir savaş uçağının içerisinde başınıza böyle bir olay geldiğinde genellikle bildiklerinizin yarısını unutursunuz derler. Çünkü o an işte salgılanan adrenalin, diğer heyecanla ilgili hormonlar ve bunların zihninizde yaptığı etkiye bağlı olarak sıkıntı yaşarsınız durumu kontrol etmekte ve muhafaza altına almakta. İşte bizim bunu otomatikman, otomatikleştirerek yapabilmemiz için de ezbere uygulayabilmemiz gerekiyor. Bizim o yüzden tüm acil durum usulleri her zaman ezberimizdedir. Direkt bir makine gibi onları direkt uygulamaya koyarız. Hiç düşünmeden.
Gerçekten çok açıklayıcı oldu. Teşekkür ederiz. Bir sorum daha var. Hiç iyi ki kaybettim dediğiniz bir şey oldu mu ve o kayıptan ne öğrendiniz?
Mesela atletizm takımındaydım Harp Okulu'nda. Ve atletizm takımında 91 senesinde Türkiye Gençler Şampiyonası'nda ciddi bir derece yaptım. Harp okulları rekorunu kırdım. O başarıları elde etmek için de haftada 3 gün sürekli dışarıda Enka Stadyumunda antrenmanlara gidiyordum. Dolayısıyla ders çalışamıyordum. Ve ben o sene sınıfta kaldım. Derslerime düzgün çalışamadığım için. Ama o sınıfta kaldığım sene ben dünya başıma yıkıldı zannetmişken hemen o sene 91 yılının sonunda 92'den itibaren İstanbul Teknik Üniversitesi bize mühendislik bölümünün kapılarını açtı bir protokolle. Ben eğer o sene sınıfta kalmasaydım bu haktan yararlanamayacaktım. İyi ki sınıfta kalmışım. O sayede İTÜ'nün Havacılık Uzay Mühendisliği bölümünün derslerini de okuma fırsatı buldum. Benim için müthiş bir şeydi.
Başka bir kapıyı açtı size.
Açtı tabii. Bir farklı örnek de ilk eşimden boşanma durumunda kaldığımda yine dünya başıma yıkılıyor gibi gelmişti ama iyi ki boşanmışız. Batu Şen'imle tanıştım o sayede. Benim için müthiş bir kazanım oldu. Bu da ikinci bir iyi kimdir. Daha çok var tabii ama en önemli ikisi bunlar diyelim.
Teşekkür ederim. Son bir sorum daha var. Zamanı bir anlığına durdurma şansınız olsaydı hangi anı dondururdunuz ve neden?
Eşimle tanıştığım anı <laughs> yani benim kesinlikle tekrar tekrar hatırlamak ve tekrar tekrar yaşamak istediğim En kıymet verdiğim an, inanın eşimle tanıştığım an. Benim için çok özeldi. Hep öyle olacak. O yüzden o anı dondurmayı çok isterdim. Ne yaşandı o anda derseniz de o bana kalsın.
Özel. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Evet. Eyvallah. Eyvallah.
Etkinliğimize katıldığınız için çok çok teşekkür ederiz yeniden.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Eyvallah. Teşekkür ederim.